Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, bütün yarattıklarına rahmetiyle muamele eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bütün ihtiyaçlarımızı veren, her nefeste bize can veren, her an, şu an bizi gören, gözeten Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, tüm melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Göklerin, yerin ikisi arasında bulunan her şeyin sahibi olan Rabbimiz, hidayetiyle bizlere zatını tanıtan, gönüllerimize istidadımızca zatına bakan pencereler açan Rabbimiz. Yine hepimize istidadımızca onun huzurunda bir hayatı yaşamayı nasip eden Rabbimiz. Bugün de böyle bir akşamda yine huzurunda tekrar toplanmayı nasip eden Rabbimiz. Bütün insanlığın Adem Aleyhisselam'dan günümüze böyle devam etmiştir muhakkak ama hele hele böyle bir zamanda bütün bir insanlığın dünyevi ölçüde her gün yeni bir buluş, yeni bir keşif peşinde koştuğu ve her gün biraz daha işte teknolojinin bu keşiflerle beraber daha ileriye gittiği böyle bir zamanda ve insanlığın her gün biraz daha madde üzerinde araştırmayı yoğunlaştırdığı böyle bir zamanda dünyanın bir ucundan bir ucuna konuşacak kadar, görüşecek kadar teknolojinin ilerlediği, mesafe aldığı böyle bir zamanda aydan dünyayı izleyecek kadar aynı anda dünyanın doğusundan batısına kadar her tarafı eksiğiyle beraber izleyecek kadar tek teknolojinin ilerlediği böyle bir zamanda hepsiyle beraber Deccal'in bütün alametlerinin açık bir şekilde ortada olduğu böyle bir zamanda kıyametten evvel son defa yeryüzünde bir sahabe toplumunun yeşerdiği böyle bir zamanda işte bütün bir insanlık aya kadar keşifleri ilerletmişken her gün biraz daha belki başka gezegenlere, belki yıldızlara varmak için hep daha fazla buluş peşinde koştuğu böyle bir zamanda işte bütün bir insanlığın madde üzerinde keşifler peşinde koştuğu yerde bütün bir insanlığın karşısında bütün bu keşifleri, bütün bu matematik, fizik, fen kanunlarını yaratan, bütün bu maddeyi yaratan, her şeyi yoktan var eden, Rabbimizi keşfeden bir topluluk. Ve bütün bir insanlığa İman edin, bütün bu araştırdığınız maddenin ardındaki her şeyi idare eden Rabbinizi bulun diyen bir topluluk. Ve bütün bu keşiflerin tamamının kıyametle beraber yok olacağını, bir serap hükmünde olacağını söyleyen ama Rabbini bulanların kıyametle beraber sonsuz bir saadete ereceğini söyleyen bir topluluk. Rabbimiz böyle bir topluluk içerisinde olmayı bizlere, sizlere, tüm inananlara nasip eyledi. Evet, dünyayı keşfetmek bir tarafından kıymetli, ilim, fen, matematik o da kıymetli. Her tarafıyla keşifler zahiriyle muhakkak bir yönüyle kıymetli ama hakikatiyle hepsi kıyametle beraber son bulacak olan keşifler. Teknoloji, teknoloji, teknoloji daha ileri, daha ileri, daha ileri. Son nefes geldi, sıfır. Kıyamet geldi, sıfır. Evet, teknolojiyi bulmak söylediğimiz gibi bir tarafından kıymetli ama Rabbimizi bulduktan sonra olursa kıymetli. Hani İslam alimlerinden de var ilimde, fende mesafe almış insanlar geçmişte. İşte Rabbimizi bulduktan sonra kıymetli. Ama Rabbimizi bulamayınca bütün keşiflerin sonu sıfır. İşte böyle bir çağda yaşıyoruz. Deccal güruhunun keşiflerin son raddesine vardığı böyle bir zamanda kıyametten evvel tabii ki her şey Rabbimizin takdiriyle dünyayı isteyene dünyayı veririm ayetinin sırrıyla onlar dünya üzerinde yoğunlaştığı için, dünyayı istediği için Rabbimiz onlara dünyanın keşfini nasip ediyor.
Bizler de Rabbimizi istediğimiz için, ahireti istediğimiz için Rabbimiz dünyayı isteyene dünyayı verdiği gibi ahireti isteyene de, Rabbini isteyene de zatını tanımayı, ahiret ufkunu nasip ediyor ve cennetini de nasip edecek. Her dönemde aslında aynı. Hani Firavunlar o gün dünya ölçeğinde onların da bir istidracı var kendilerince. İşte piramitler vesaire birçok kendilerince o döneme göre ileri işte buluşlar, adımlar, mesafeler, keşifler vesaire. Yani küfür ehli hep madde üzerinde bir keşif peşinde koşarken Musa Aleyhisselam'ın insanlara çağrısı Rabbinizi keşfedin. İmana erin, Rabbinizi keşfedin. İman edin, Rabbinizi bulun. İşte Resulullah döneminde belki bilemiyoruz nasıl keşifler var ama işte saraylar, şunlar bunlar işte belli seviyelerde muhakkak belki inşaat alanında, belki başka alanlarda yine işte silah alanlarında belki dünyada büyük güçler var yine o dönemin ölçeğinde. O zaman da muhakkak farklı keşifler var. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları neye davet ediyor? İman edin, Rabbinizi keşfedin. İman edin, Rabbinizi bulun. Rabbimize davet ediyor. Biz bugün insanlığı neye davet ediyoruz? Adem Aleyhisselam'dan günümüze bütün elçiler aynı. Biz de bugün aynı ile insanlığı Rabbimize davet ediyoruz. İman edin, Rabbinizi keşfedin. Tabii şurası, hani tok bir insana ne kadar uğraşsanız da yemek yediremezsiniz. Eğer tok olduğunu biliyorsa ya da zannediyorsa yemez. İşte bugün bir İslam toplumu, biz zaten Müslümanız. Zaten Rabbimizi biliyoruz diyerek kendini tok zannettiği için, hakiki iman sahibi zannettiği için, Rabbini bildiğini zannettiği için biz zaten Müslümanız, bizim ihtiyacımız yok gibi bir yerde duruyor.
Hani en yakın tarihten bakarsak zaman zaman isimlerini anıyoruz. İşte Said Nursi o dönemde yine bu toplum içerisinde yaşamış bir insan. İnsanları Rabbimize davet ediyor. İmanın hakikatlerini anlatmaya çalışıyor. Hakiki imana eren kainata meydan okur diyor. Allah'ı bulan neyi kaybeder, Allah'ı kaybeden neyi bulur diyor. Ama kendini zaten Allah'ı bulmuş zanneden toplum için Said Nursi'nin sözleri bir şey ifade etmiyor. O dönemde kendi ölçeğinde gayret ediyor, anlatıyor ama bir şey ifade etmiyor. Onlar zannediyor ki biz zaten Rabbimizi biliyoruz. Biz zaten Müslümanız. Yine biraz daha yakın tarihte Necip Fazıl, buldum seni ey Rab bilinmez meşhur diyor. Rabbini keşfetmiş, kendi kuvvetince insanlığı İslam'a davet ediyor. Allah'ın kitabına davet ediyor ama toplumun ihtiyacı yok. Niye? Zaten Müslüman ihtiyacı yok ki. Hepsiyle beraber Said Nursi'nin ve en kısa dönem olduğu için bunları söylüyorum. Son yüzyıl içerisinde olduğu için Said Nursi'nin ve Necip Fazıl'ın hayatına baktığımız zaman geneliyle Rabbimize yakınlaşma gayretiyle yaşanan bir hayat. Tabi isimsiz nice evliyalar var böyle yaşayan. O günden bugüne ama özellikle tanınan isimler olduğu için söylüyoruz ki Said Nursi muhakkak daha ileride. Ama hepsiyle beraber ikisi de hep Rabbimize yakınlaşma gayretiyle yaşanan bir hayatın içerisinde. Biz Müslümanız diyen topluma baktığımızda ise dünyanın peşinde koşan bir toplum. İşte yine Said Nursi'nin talebeleri olduğunu söyleyenler, biz Said Nursi'yi şöyle seviyoruz, böyle seviyoruz ama hayatlarına bakıyoruz. Hiç Said Nursi'nin yaşamına benzeyen bir hayatları yok. Yani bütün her şeyi terk etmiş, Allah için ölünceye kadar mücadele etmiş bir insan. Biz Said Nursi'yi çok seviyoruz, peşinden gidiyoruz diyenlerin hayatlarına bakıyoruz, hiç benzemiyor. Rabbim şahit. Biz Said Nursi'yi onlardan çok seviyoruz. Rabbim şahit. Bütün evliyayı. Biz Necip Fazıl'ı onlardan daha çok seviyoruz. Rabbim şahit.
Sözün kısası, bir tarafta Rabbini bulan, dediğimiz gibi çok sayıda muhakkak evliyalar var. Adı bilinen ya da bilinmeyen, kısa geçiyorum. Ama en yakın tarihten en fazla ismi duyulmuş olanlarla anlatmaya çalışıyoruz. Yani bir tarafta Rabbini bilen ve insanlığa bildiği Rabbini anlatmaya çalışan o insanlar, öbür taraftan bizim ihtiyacımız yok diyen, biz zaten iman sahibiyiz diyen bir toplum. İşte bugüne geldiğimizde ise Rabbimiz kulunu elçisi olarak vazifelendirdi. Allah'ı bilen Allah'ın kulu ve elçisi ve istidatlarınca Rabbini bilen bu zamanın sahabeleri ve bütün bir insanlığı aynıyla yakından uzağa, bütün bir insanlığı aynıyla Rabbimize çağıran davetçiler. Allah'ın yeryüzündeki temsilcileri, bütün bir insanlığı Rabbimize davet eden davetçiler, Rabbimize giden yolu gösteren bu zamanın sahabeleri. Ama toplum ihtiyacımız yok edasıyla kimi ilmine güvenerek, kimi makamına güvenerek, kimi nefsinin peşine düşmüş, ne yaptığını farkında olmadan yaşayarak hayata devam ediyor. Rabbimiz bizlere en güzel şekilde davası uğrunda yaşayabilmeyi, rızası uğrunda yaşayabilmeyi, vazifemizi hakkıyla ifa edebilme gayesiyle yaşayabilmeyi ve rızasına ermiş olarak kitabını hayata hakim kılma gayesiyle yaşarken, Rabbimizin emrini bütün bir insanlığa duyurma gayesiyle yaşarken rızasına ermiş olarak huzuruna varabilmeyi nasip eylesin.